Başlat da bir oynayayım ya.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Enes, Alper, Barış ve Fatih var.
Yarra.
<laughs> Lan silah çekmeyi unuttum.
<laughs>
Neyse, Barış bize şey anlatıyordu. Neil Armstrong'la olan fotoğrafın hikayesini anlatıyordu.
Kanka inanmayan varsa özelden hemen yapıştırırım.
Kanki sallıyorsun ya. Ne zaman çekindin?
Ne?
Ya bu çocukken işte İncirlik üstüne Neil Armstrong falan gelmiş de.
İncirlik üssü değil.
Neyse işte ne kimse.
Çukurova Üniversitesi.
Üniversiteye gelmiş bir de.
Kanka yaş 12 falan.
Sene kaç?
İşte 2011-2012 diyorum.
Yalancı. 2012'de o adam öldü.
Bak ölmesinden bir sene ya da aylar önce. Kanka ben bunu tartışmaya gerek yok. Ben atarım fotoğrafını.
Fotomontaj.
Vallahi oğlum Google'a yazın çıkıyor lan.
Bence adam seninle eğlenmiş biraz.
Kanka.
Fatih açıklamayı yaptı.
<laughs>
Videonun başlığı elimize nasıl verilir? Oynat bakalım.
Videonun başta elimize verdiler artı Neil Armstrong.
<laughs> Neil Armstrong'la nasıl tanıştım?
Aynen ha.
Bir gün geçirme videosu.
Ya kanka sallamıyorum ya.
Birlikte Ay'a çıktık.
Yalan ya, yalan söylüyor.
<laughs> Birlikte Ay'a bastık.
Ya kardeş.
Barış'ın lisedeki lakabı yalancıymış.
Götür beni Ay'a, Ay'a, Ay'a.
Ya aynen. Bak o zaman o şarkı çıkmış olsaydı dinletirdim. Mittor. Mittor. Geçin kanka ben bakıyorum buraya.
Flash atacağım, çık.
Vallahi geç. Geç geç. Kanka geç geç.
Flash atacağım.
At. O da attı. <laughs> Helal.
Biri daha var. AWP.
Bir tane daha var aynen. Eyvah. Ne oldu bu şimdi orada? <laughs>
Neymiş? Anam Neil Armstrong'muş. Barış başımız yaşar.
Alper sen o fotoğrafı görmedin mi oğlum? Ben gösterdim galiba size.
Şizof.
Peki bir şey soracağım. Ne söyleştiniz?
Sor. Biz söyleşmedik oğlum. Adam bildiğin üniversitede şey yaptı yani ne bileyim.
Sen bana fotoğraf at.
Peki senin 10 yaşında üniversitede ne işin vardı?
Kanka amcam, babam ve kuzenim. Babam götürdü yani.
Kanki o fotoğrafı at, video kapağı yapacağım bak. Söz.
Tamam. Kanka ya da mide yatsana Allah'ını seversen bir kişi vursan yeterlidir ya. Ama hiç ses verme.
City var. Vallahi City var. Adam getirdim Fatih. Helal. Hayır.
Helal be.
Is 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 is.
Side var sanırım ya da CT'deydi. Rampta bir olabilir şu an.
Birinin canı az.
Aynen rampa şey CT. Short geldi short. Short. Barış sıkma işte sık.
Üf! Üf!
Oğlum bu adam gerçekten Neil Armstrong'un fotoğrafı lan.
Bu sporu yapıyorsun be. Arkadaşlar size smoke taktiği göstereceğim şimdi.
Ya bırak oyunu oyunu.
Şu kesişimden attığımız zaman
Aha geldi.
ya eşek herif ya.
Asansörde lan.
Öldü o.
Asansör mü? Elevatör demiyor mu?
Elevator aynen.
Aynen Alper her boku yeriz. Çok güzel yabancı dil konuşuyorsun. Türkiye'de harcamıyorsun zaten.
Flash atın. Allah. Pardon. Arkadaşlar şu kesişim, şunun ikisinin kesişiminde. Ya git git. Neyse sonra göstereceğim ben.
Birinin tavına bak.
Karda adam var.
Keriz AWP'si buldum. İsteyen var mı?
Nerede? Elevator.
Counter
Arkadaşlar size sonunda smoke göstereceğim. Şuranın kesişimiyle şuranın kesişiminde şöyle attığımız zaman CT smoke. Uygulamaları gösterdim. Short'taki pardon.
Bacağına vurdu.
Kim aldım lan keriz AWP'sini?
Ya Molotov atayım bak.
Short short. Ses var.
KK yeni K.
İyi ya.
Öyle yok. Basket yok.
Bir köşede.
O seride köşe.
Aga. Sattınız var ya.
Var ya aynen.
Oo, geçti çok. Hepsi geçti galiba. Mecbur kanka.
Direkt
Burada var, bekle kanka. Burada.
Bura nere?
Adam çıkmış arkadan haberim yok.
Bacak sen burada bekle.
Short'tan.
Adam B'ye gidecek.
Mid bir smoke.
Kaan'dan kaçar mı? Övün ben şimdi, övün. Gel.
Short girdi ama
Short. Girdi girdi short.
Ses yapma dur. Var var. Bura.
Short geliyor.
Upper da var.
Daha var.
Bomba burada. Yaklaşın.
MG var.
Lan long'da adam. Oğlum long'a nasıl geldi bu adam?
MG var ya, short'un köşesi smoke'luydu. Adamı görmedim.
Oy oy.
girmiş. Girdi bomba mid girdi.
Short giriyorlar. İki kişi mi bir kişi mi ne?
Mid var, mid var.
Geldi bomba burada B'de. Devam devam. İki kişi, üç kişi.
GTA 5 olan.
Var bende.
Kanka ultra grafiklerde 60 FPS alıyorsan.
Sonra öyle bir flash geldi bak. Of of.
Canım az. Biri daha var.
Gel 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 gel.
Ace atayım salın da.
Abi adam ne?
SC'ymiş. AWP
SSC'yim. AWP sandım ben. Geldi geldi rampa.
Oğlum adamlar gaza getirmeyin lan.
Şortta adam.
Bacanak git site'dan AWP al lan.
Yetişemiyordum ki.
Canın sağ olsun.
Atayım ama abi param var.
Aldım aldım. Sen bana bir marazali silahından at. Eyvallah.
Neyse abi. Girdi bak kapı tunnel. Girebilir. Kapı
Short da girebilir.
Short giremedi.
Short short. Short girdi.
Olabilir.
Short hani giremez lan.
Ben de dönüyorum.
Giremedi oğlum. Bomba burada.
<laughs>
Girdiği gibi öldü.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Arkadaşlar.